Evet arkadaşlar. Ya kanki bu kadar olmaz ama boş yapma. Merhaba arkadaşlar, bugün 12 Temmuz. Devam ediyoruz video çekimlerine, vlog çekimlerine. Birkaç paket daha açacağız. Ondan sonra size kalan vlog çekimini en son bugün gün sonra anasını. Evet arkadaşlar, bugün 12 Temmuz. Bir iki paket daha açacağız. Ondan sonra kazanç videosunu, kazancı göstereceğiz size tekrardan. Merhaba arkadaşlar. Bugün 12 Temmuz. Paket atmaya devam ediyoruz vlog çekimleri için. Birkaç paket daha açacağız, kapatacağız. Gecenin ilerleyen saatlerinde kazanç videomuzda görüşmek üzere. Bu arada yarın Kutsal Cumartesi. Yarın yine sahnedeyiz arkadaşlar. Bekleriz. Bekleriz. Evet arkadaşlar, gün sonuna geldik. Demin söylemiştik. Bir iki paket sonra kapatacaktık zaten. Kapattık şu anda. Kazançları göstermeden önce beğeni butonuna basın. Sizden ricamız. Yani bir şey değil, bir beğeni, beğeni sadece bir beğeni yani. Beğeni butonuna basarsanız seviniriz. Onun dışında kazançlarımızı gösterelim. 12 Temmuz gecesi 13'e geçti. 13'te de tek bir paket attık. Onu da ekleyeceğiz. 12 Temmuz'da şöyle attığımız paketleri sayalım önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Bir de 13 Temmuz'um var tek bir tane. 26, 27 adrese gitmişiz bugün. Şöyle toplamda totalde şu an 497 zloty. 497, 465 bu bir önceki pakette 33 verdi. 497 zloty yapmışız. Elden de bir 30-40 zloty başlamıştık. Yaklaşık bugün 525-30 yaptık. Şimdi bu şekilde bizim kazançlarımız. Cuma günleri işler çok güzel. Cumartesi, pazar günleri özellikle hafta sonları da ekstra güzel oluyor. Ondan öncesinde şu ne diyelim artık? Yani daha ne diyeceğiz? Biz yapıyoruz. Yani yapıyoruz, ediyoruz. Yani demiyoruz. İcraat gösteriyoruz. Sağda solda çok yapıyoruz, ediyoruz diyen insanlar yapıyoruz, ediyoruz, kesiyoruz, biçiyoruz diyen çok insan var. Biz yapıyoruz, icraat gösteriyoruz. Herkes görsün, bizim videolarımızı görsün ki yani burada hayat olduğunu, burada yaşamın gerçekten güzel olduğunu görsünler, gelsinler diye uğraşıyoruz. Sizin için çekiyoruz bu videolarımızı. Ha, bu videoları çekiyoruz. Yalnız yani beğeni vesaire, kanalımıza abone olun. Yoksa biz yani bu videoları devam etmemiz için beğenmeniz vesaire paylaşım yapmanız gerekiyor. Yani devam ediyoruz. Devamlı gittiği yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Hafta sonu pazar günü, pazar gecesi haftalık kazanç göstereceğiz. Haftalık toplam kazanç ve tüm buradaki masraflar, gelirler, giderler, bir hafta boyunca yaptığımız bütün paraların, ücretin ne kadar olduğunu, ne kadar bize kaldığını net bir şekilde toplam totalde haftalık ücret olarak göstereceğiz. Bunun da bilgisini verelim. Ha bir de gelen arkadaşlar şöyle size tavsiyem. Buraya gelip hani 3 saatte 5 saatte 3 saatte 5 saatte çok güzel para kazanırım, her istediğimi yaparım, ederim kafasında gelen kişilere şimdiden söylüyorum. Hani 3 saatte 5 saatte dünyanın hangi ülkesine giderseniz gidin hiçbir şekilde yani bir şey yapamazsınız. Yani yapabilirsiniz ama gününüzü kurtarır 3 saatte 5 saatte. Yani buraya yine Türkiye'deki gibi atıyorum, yani gerçi Türkiye'de daha yüksek çalışıyor. Burada 8 saat 10 saatte çok güzel bir hayat kendinize çok güzel bir şekilde yaşarsınız. Araba da alırsınız. Burada çok güzel bir şekilde giderleriniz, ekstra aktiviteler, spordur vesaire bunları da yapabilirsiniz. 8-10 saat çalışarak bunları yapabilirsiniz. 3 saate 5 saate gelip de burada 3 saatte beklentiyi karşılamıyor. Bu sefer gelen kişi morali bozuluyor, modu düşüyor. Hani çekiniyor, korkuyor. Gerek yok yani, sıkıntı yok arkadaşlar. Polonya'da da çok güzel ekmek var yani. Şu an burada da çok güzel çalışabilirsiniz. Türkiye'den iyidir yani. Devam ediyoruz vlog çekimlerimize. Teşekkür ederiz herkese. İyi geceler.